Herkese merhabalar. Şu an Rıdvan'la birlikte market alışverişine geldik. Beşem Migros'a gideceğiz. Alınması gereken bazı eksikler vardı. Onları tamamlayacağız. Öyle çok fazla bir şey almayacağız ama birazcık bir şeyler alacağız. Tok karnına gelseydik keşke.
Aç değilim.
Heh, iyi, sevindim. Çünkü insanlar istatistiklere göre aç karnıyla aç olduklarında daha doğrusu. Dur, çekemedim.
Oo.
İstatistiklere göre insanlar açken markete geldiklerinde daha fazla bir şeyler alıyorlarmış, biliyor musun?
Aa, yalan.
Evet.
Yalan.
Sen hep alıyorsun gerçi. Şimdi bak göreceksiniz. Şundan denesek mi? Bundan denesek mi? Şu sostan <laughs> denesek mi?
Yok, öyle bir şey yok.
O zaman gidelim. Biraz yağmur yağmış biz evdeyken. Şu an yağmurlu. Ben de maskemi takayım.
Dur kız şort, şu manto.
Şu an Beşem'e girmek üzereyiz.
Gördük artık.
Ha. Şu an Beşem'e, yani Migros'a doğru gidiyoruz. Bakmak istediğim bir mağaza var mı?
Yok şu anlık.
Emin misin? Haribo mu alsak? Haribo.
Şey olur.
<laughs> Ne var ya? <laughs> Ne bu çıkmıyor ya. Gerçekten.
Oradan açmaya çalışırsan zaten açamazsın.
Oha. Ben de diyorum neden açılmıyor? <laughs> Evet. Nasıl kalmasın? <laughs> E? Nasıl seçilir portakal Rıdvan? Vallahi ben öyle gözüme güzel görüneni alıyorum. Çok canım çekti biliyor musun? Buz böyle dolaptan çıkıyor, buz gibi kesilsin.
Kesersin de yeriz eve gidince.
Ver ver, güzel seç bana.
Hı.
Bu mu güzel? Bu ne? Bence yeter mi?
Yeter.
Yeter yani. Ay bu açılmıyor.
Mozzarella peyniri alıyorum. Başka ne alalım? Ne alalım?
Sucuğumuz var mı evde?
Sucuk mu biraz var yarım?
Tamam, sucuk at bir tane.
Sucuğu metrodan Cumhuriyet'e alalım dedik.
Yok yok, bu başarılı.
İyi mi? Ben Pınar sen şey mi?
Saçmalama.
Ne bileyim, Cumhuriyet en iyisi değil mi? Neyse al, bakarız, bulursak koyarız.
%100 dana.
Bu mu bu mu?
Hani istediği şeyi alacaktı kadın.
Bu mu? Ama bu. Bu da bitti. Bence bir koyalım. Şans.
Bakalım nasip.
Ben duydum. Değil mi anne?
Avantajlı mı bu?
Hı?
Avantajlı mı bunlar? Yok. Avantajlı değil bence.
Kaçlı o, altılı mı?
Kaçlı? Evet, altılı. Altılı 22 lira. Ben iki tane 2,5'luk alsam 12 tane bardak çıkar. Nasıl ama?
Zehir.
Saçım nasıl?
Güzel.
Bu muydu?
Hatırlamıyorum, oydu galiba. Süt var mı evde?
Süt var. Alalım mı bir tane? Tatlı da yaparız. Yemek yerine yoğurt alalım.
At madem yoğurt, yoğurt durma değil. Orada işte.
Bir peynir yok, örgü var, çeçil var. Örgü ve çeçil yani. Çeçil alalım mı?
Ya.
Dil mi çeçil mi?
Çeçil.
Tarihi ne bunun?
10 gün tarihi olur en fazla.
Ha?
En fazla 10 gün tarihi olur mantarın, ne tarihi olacak? <clears throat>
Neyse şu güzel. Ya şunu dilimleyeceksin. Üzerine tuz. Of. Ne şimdi? Nerede?
Sen şimdi kabak falan yemezsin değil mi? Bu biraz fazla mı oldu? Biraz sert güzel olur değil mi? Bunlar sarı mı kalır sonradan pembeleşir mi sence?
Şurada var bir tane. 2-3 tane al yeter zaten. Evet o.
Bu yeter mi?
Yeter.
Güzel. Brokoli. Şunun yeşili güzelmiş değil mi?
Güzel.
Ha?
Hmm.
Bu ne? Döner ekmeği mi?
Döner ekmeği.
Şey. Ben biraz kumpirli patates alıyorum. Biraz patlıcandan kastım. Bir tane patlıcan. Çünkü sadece ben yiyorum, sen yemiyorsun. Kabak severim. İki tane aldım. <laughs>
Bu kadar çok sevme. Ay, ay.
Bir de şey, karnabaharla böyle fırına sürüp güzel yemekler yapılabiliyor. Yoğurdu unuttum bir de şey, yufka. Karnabahar. Çok mu büyük bu? Yok.
Biraz da yeşillik alalım gel. Bence bir tane yeter. İşte bunları hep sen yemediğin için ben az alıyorum. Salatalık alayım mı biraz?
Olabilir. Ama arkadakiler daha iyi gibiydi.
O arkadaşlar. Kokteyl domates istiyorsan alalım bak. 14 euro. Biraz da unutma. Bu bizim pizzalar nerede ki ya? Yumurtamız var değil mi?
Var.
Bir şey diyeceğim, tavuk niye 40-50 lira?
<laughs> Normal. Dolara zam geldi. <laughs>
Şöyle makarna alalım mı? Tortellini.
Yok, makarna aldık ya.
Tereyağımız var. Yani kiviyi hiç kullanmadım biliyor musun? Gerçekten tam bir ekmek kafalıyız. Ama bir şey diyeceğim ya. Bunun kabı daha tatlış değil mi?
Dene, sen yiyorsun zaten.
Tatlı için alıyorum.
Tatlı mı?
Tatlı yapacağım. Ama yine de bunu alacağım. Çok istiyorlar.
Al. Ama şekilli var orada, çocuklar için herhalde.
Şekilli olmasın şey ifade etmeyecek.
Ya.
Bahçıvan mı? Tahsiller oğlu mu?
Tahsildar oldu.
Tahsiller oğlu. Roquefort peyniri varmış. Roquefort tadına vegan peyniri var.
Yoğurtlar hemen sağında.
36
Ya Torku'nun var işte 26 lira şurada.
Eker.
Ekeri boş ver, Torku var.
Tarihine bakalım da geçmesin. Baksana tarihi bayağı ileriyse onu alalım. Rıdvan kendini şımartıp kendime ayran almaz. Çok seviyorum.
Kefir.
Kefir satmıyorlar.
Altta.
Peki. Altın kılıç alıyorum. Altın kılıç mı için mi? Ha? Hepsini almayalım ama. Sevmez mi? Karışık mı onlar? Nasıl acaba? Ya bunlar hafif acılı. Pancarlı olan bu, bir de sade olan var. Çok dolar. Ay, tadı nasıl? Biliyor musun? Güzel. Zaten iki tane kaldı. Hatta iki beyaz bir kırmızı kaldı. Bunu tavsiye ederim, güzel. Kırmızıyı, evet. Bu acı değil mi? Yok. İkisi de normal acı ama bu biraz daha fazla acı ona göre. Rica ederim. Geçen çok canım çekmişti biliyorsun. Çok severim.
Evet, film izlemeye korkar oldum senin yüzünden.
Sen bir adam olun. Senin ne isteyeceğini biliyorum. Hadi söyle. Söyle söyle.
Yok ki.
Şu mu?
Tamam, bir sonraki o. Ha var şurada.
Ne? Fisko mu? Fisko birlik mi? Hayatımda çok pahalı değil mi ya? Fisko birlik 36 lira. İyi aldı, ben kaşıklayayım.
<laughs> Çok pahalı değil mi diye.
Aa bak. Aynı şey. 22 lira. Fındık yazıyor.
Tamam al. Onun yarısı boşlandı. <laughs> Şey bak. <laughs>
Ya koyulurken öyle olmuş ya. Bence alalım, deneyelim. 22 lira. Bir tane mi alalım? Kakaolusundan da alalım mı?
Ha. O zaman başka.
Kakaolusu şurada. Evet, çok mutluyum. En sevdiğim bergamotlu yeşil çayım indirime girmiş. 8 lira. Kahve almayacağım çünkü babam Ukrayna'dan gelmiş ve bir sürü kahve getirmiş. Ve bir sürü çikolata getirmiş. Onların hepsi bize Milka'nın kocaman şeylerinden getirmiş. O yüzden hiç farkındaysan bakmıyorum bile.
Kahvesi alalım mı? Hı?
<laughs> 10 saniye önce kahve bakmıyorum diye.
Hayır, babam filtre kahve falan getirmiş. Ben kastettiğim şey değil. Bir şey diyeceğim. Neden Türk kahvesi bu kadar pahalı? Neyse dur ya. Bizim kahvemiz var 77 lira. Ben şunu kullanıyorum ama şu an yani birazım var. Biraz var. Şunu kullanıyorum, özür dilerim. Bak ben şunu gratisten 4.90'a aldım. 4.90'a. Şu an burada 15 lira. Başka almamız gereken bir şey var mı?
Yok.
Şu taraftan gitsek ya, gel. Alman gereken bir şey kaldı mı sence? Şöyle bir bak.
Aldık hepsini ya.
Emin misin? Ben niye bu kadar yorgun duruyorum? Baksana tipime. Çok yorgun duruyorum değil mi?
Çok çalıştım hayatımda. Hadi pizzayı bul gel sen. <clears throat> Ben kasaya geçeyim sıraya.
İzleyeyim.
Kalabalık.
Ya birlikte bulalım gel. Anca beraber. Anca beraber. Sana kuzu kulağı baktım ama yok. Kuzu kulağının başka adı var mı ya?
Bilmiyorum. Ha, burada işte.
Hı. Şu kampanyaya en cheddarlısını seçelim.
Üf.
En cheddarlısı lütfen. Çok güzel. Şimdi biz hangi çıkıştan gelmiştik? Arkaya mı gidiyoruz?
Bak.
Soğukmuş. Kar mı yağıyor be?
Yok ya.
İnanılmaz soğuk olmuş. Ve ben şu an ceketimi giymek zor geldiği için aynen böyle. <sighs> Vallahi yandık. Değil mi? Şu an Migros'tan çıktık. Alışverişimizi yaptık. Arabaya doğru gidiyoruz. Arabaya bunları yerleştireceğiz. Rıdvan bırakıp gelecek. Sonra eve geçeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz ya? Şu an sence fazla mı ödedik?
Yok, gayet iyi ödedik.
İyi mi ödedik?
Hı hı.
O zaman öp de gidelim.
Hadi.
Ben de. Biz şimdi marketten geldik. Ben hemen montumu çıkarttım. Bu videoyu burada bitireceğim. Böyle bu video market alışverişi şeklinde olacak. Marketi yerleştirme, yani market alışverişini yerleştirme, ardından birlikte bir şeyler hazırlayıp yemek yeme, sohbet etme şeklindeki videoyu part 2 şeklinde atacağım. Yani bugünkü çektiğim videoları part 1, part 2 şeklinde yayınlayacağım. Dolayısıyla bir gün arayla yayınlamış olacağım. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yeni video içerik önerileriniz olursa mutlaka yorumlara belirtin. Yorumlara açığım. Ona uygun videolar çekmeye çalışacağım. O zaman görüşmek üzere. Yeni videoda görüşmek üzere. Yani part 2'de görüşmek üzere.